Order Invest YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dünya piyasalarındaki en önemli ekonomi ve finans gelişmelerini sizlerle paylaşacağız. Küresel hisse senetleri genel olarak pozitif seyrediyor. Dow Jones, S and P beş yüz ve Euro STOXX elli gibi endekslerde yükseliş trendi devam ediyor. Yatırımcı risk iştahı güçlü. M S C I Dünya Endeksi pozitif seyir izledi. Geniş piyasa göstergeleri son işlem günlerinde pozitif bölgede kalmayı başardı. Petrol fiyatları yükseldi. Brent ham petrol fiyatları, jeopolitik riskler ve arz talep endişeleri ile yükseliş eğilimi gösteriyor. Altın ve gümüş gibi değerli metallerin rallisi sürdü, güvenli liman talebiyle kıymetli metallerin fiyatları artış sergiledi. Alüminyum fiyatları yükseldi. Bazı endüstriyel metaller yıl bazında güçlü performans gösterdi. Döviz piyasaları dalgalı, E U R U S D ve G B P U S D'de hafif gerileme olurken gelişen ülke para birimleri zaman zaman güç göstermeye devam etti. Fed politika tutanakları tartışılıyor. Aralık ayında yapılan Fed toplantısının tutanakları, politika yapıcılar arasında faiz yönü konusunda farklı görüşler içeriyor. Bu da piyasalarda fiyatlamaya yansıdı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en hızlı ve güncel ekonomi haberlerine anında erişebilirsiniz.